Selamlar arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü konumuz güvercinlerde mantar. Kursak mantarı. Arkadaşlar kursak mantarı güvercinlerin e, başının belasıdır. Üremesini çok engeller. Hele yavru durumlarında yavrunun e, gelişmesini çok rahatsız eder. Zayıf kalır, büyüyemez. Gördüğünüz gibi aslında kursak dop doludur ama arka tarafı zayıflar kuşun. Yani içten içe kuşu eritir. Bakın böyle aldığınızda yani elinize zayıf bir yavru gelir. Kursak devamlı dolu doludur. Bakın şuraya bir dışkı yaptı arkadaşlar. Ben buna birkaç gündür veriyorum. Dışkıdaki beyazlıklar gitti. Yavaş yavaş toparlıyor kendini. Kuşta koksidiyoz muhabbeti de var yani. Ee, sulu, biraz sulu. Yavru kuşlarda olabiliyor illaki. Yani biraz büyüdükten sonra e, dışkı kendine geliyor ama bu kuştaki en önemli etken mantar arkadaşlar. Biz bunu toparlamamız gerekiyor. Yoksa kuş yavaş yavaş ölür. Kursak, şu gördüğünüz kursak taş gibi kalır, eritemez. E, şu gördüğünüz ilacı kullanıyoruz. Yurt dışından gelen ithal bir ilaç. Ben markasını göstermek istemiyorum. İlaç tanıtımı yapıyor diyorlar sonra. E, bizim ilaç tanıtımında ilaç satmayla bir işimiz olmaz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu şekilde enjektörle buna yetecek kadar ayarlıyorsunuz. Çok fazla koymanıza gerek yok. Çay kaşığının ucunda karıştırdığınızda buna yeter. dört gün beş gün veriyorsunuz arkadaşlar. Hayvandaki zaten durumu gözlemlediğinizde hayvanda kursağını eritiyor, toparlıyor. Ondan sonra fıstık gibi oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar kursak mantarı önemli etkendir. Bir de ağızlarında hayvanların sabunlu ağzı da temizdir. Herhangi bir sıkıntı yok ağzında. Beyaz beyaz şeyler olur ağzında. Peynir gibi. Trichomoniasis denilen aynı mantar kolu bir rahatsızlıktır. Bu kursakta başlar. İleriye doğru geldiğinde hayvanın gırtlağına kadar görürsünüz yani son evrede. Dediğim gibi arkadaşlar hayvanı fazla da üşütmeyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Mantarla ilgili problemleri ona göre kafanıza takılan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.